Dil, düşünce diyalektiktir demiştik. Bunun anlamı bir daha anımsayalım. Ee, karşılıklı bağıntılılık içindedir. <clears throat> Biri olmadan diğeri olmaz. Birbirini zorunlu gereksinir anlamda diyalektiktir diyoruz. E, dil e, düşüncenin materyasıdır. İşlediği malzemedir. Düşünce dili işler. Ve niçin işler bunu? Bilincin önüne koymak için. Bilinç için kılar. Peki dil bir temsildir demiştik. Neyi temsil eder? Kültürü temsil eder. O nedenle gerçekliğini, dil gerçekliğini kültürde ama bilinç önüne konduğu zaman bulur. Şimdi bu anlamıyla dil şeyin bilincini, eşyanın bilincini dış varlık e, ortamından bilincin önüne taşıyan bir araç konumundadır. Ama bilinç söz konusu olduğu için dil düşünce diyalektiği aynı zamanda kültüre yönelik e, bir indirgeme e, yolu veya vektörü karşıtı olarak bilince doğru da bizi götürür ve bilincin önüne dili koyduğumuz zaman bunun anlamı dilin üstüne dil ile bakmak. Yani bir dil, bir dil düşüncenin aracıdır ama bilincin de aracıdır. O halde bilincin bilincini de gene dil üstünde görmemiz gerekir. Bu anlamıyla dil, meta dil boyutuna taşınırsa bilinci gösteren bir ayna biçimini alır. Altta olursa kültürü gösterir. Kültürü gösteren bir ayna. Böyle bir metaforla anlatıyorum bunu. Ama bu ayna standart bir ayna değil. Yani dil standartlaştırılır ise o bir e, statiko, bir standart ayna biçimine getirilirse o zaman gerçekliği dil üzerinden kavradığımız için gerçekliği çevirerek bize ulaştırır demiştik. O halde dil bu anlamda bir çeviri işidir de. Dil çeviri bağlamı. Hatta bu noktada e, bilincin kendini görebilmesi için dilin üzerine de düşünmesi gerekiyor. Yani dil kültürü yansıttığı gibi, bilince taşıdığı gibi bilinç aynı zamanda dilin üzerine bakarak kendi bilincin konumunu, durumunu, pozisyonunu da görebilir. Bu bakımdan çeviri kavramları Bir aktarım mıdır? Çeviri bir aktarma işi midir? Yani kültür nesnelerinin görünüşlerini, fenomenlerini başka bir dile aktarma işi midir? Yoksa ondan önce o dil hangi kültürde şekillenmişse o şekillendiği dilin süreçlerinden taşıdığı anlamları başka dilde yeniden kurmak işi midir? Böyle bir soruyla en son kalmıştık. Ee, konuşmamızın e, sonlarına doğru böyle bir söz hatırlıyorum. Bunu bugün biraz daha derinleştirmek veya onun üzerine düşünmek, hatta paylaşmak, birlikte paylaşmak istiyorum. Bir anımsatma yaparak gireyim. Platon, Antik Yunan'da e, çeşitli aristokratların e, halkla olan ilişkilerinde, farklı kültürlerden gelen insanlarla, ticaret yaptıkları çevrelerle ilişkilerinde anlaşmazlıkları görüp tahlil etmiş bir insandır. Niçin insanlar e, anlaşamıyorlar veya anlaştıkları şey üzerine e, anlaşma zemini nedir? Bunu araştırmış. Belki de bunu e, düşünceye konu yapan ilk kişi. Kendisinden önce Sokrat dil üzerine konuşmalar yapıyor. Hatta dilin kökenleri üzerine biz öyle bir tiyatroda hazırlıyoruz size Kratilos diyaloğuna. Ama e, Platon bunu efsaneler üzerinden, mitoloji üzerinden ya da mitler üzerinden, loji demeyelim, mitler üzerinden e, karşılıklı mitlerini e, hatırlatarak insanlar birbirlerine diyalog kuruyorlar ve anlam arayışına giriyorlardı. Platon bunu düşünce kalıplarına taşımak istedi. Logos. Legein, söz, logosa, bilince ama aynı zamanda dile gönderme yapan bir kavram. Hem bilinç diyebiliriz, hem mantık diyebiliriz, hem yöntem diyebiliriz, hem de e, bir dil kalıbı diyebiliriz. Bu bakımdan e, ortak kriterler, evrensel ortak kriterler var mıdır ki insanlar bunun üzerine anlaşabilsinler? Buradan giderek idealar kuramını kurar. Bu Pitagoras'tan daha önceden Pitagoras'tan e, aldığı geometri ve matematik, e, daha doğrusu matematik zaten e, aritmetikle geometrinin birliği olarak kavranıyordu ve matematos bir bilgelik olarak anlaşılmıştı. Bu matematos içinde e, dilin nasıl bir dik üçgenin teorem olarak bir başka akılda anlaşılır, kavranır duruma gelmesinde uzlaşma olabiliyorsa, acaba bu bilinç içinde olamaz mı?
E, genellikle bu ayrım literatürde gözden kaçar ve Platon'un, Aristo, affedersiniz, e, Pitagoras'ın e, şeylerini e, geometri üzerinden yaptığı bilimsel yöntem araş, araştırmalarını e, şey ederek, terk ederek, onu e, doğru bulmayarak idealar kuramına geçmiştir. Onun yerine idealar kuramını oluşturmuştur diye literatürde benim kanaatime göre bir yanılgı vardır. Platon'un aradığı şey, nasıl ki akıl geometrik e, argümanlarla uzlaşabiliyor, burada bir problem yaşamıyorsa, evrensele taşıma açısından, bunu acaba bilinç içinde yapma olanağı var mı? Bunun kriterleri var mı? İdealar, görüler, bir bakıma ayn dedikleri, Arapçada onun karşılığı ayn, ayan-ı sabiteler, sabit görüler, referans noktaları, uzlaşma araçları olanaklı mıdır? Bu, bu bakımdan diyalogos, yani akıllar arasılık diyebiliriz. Akıllar arasılık, bilinçler arasılık. Ama dil, dili söylüyoruz ama dili bilinçler arasılık düzeyinde söylemiş oluyoruz. O halde iki bilinç ortak anlaşabilmek için ortak bir logos, bir mantık, bir kalıp üzerinden birbirlerine anlam aktarımı yapabilirler mi? Bunun e, mitler, imgesel anlamda, burada imgelerin teatisi anlamında, yani hayallerimizi, imgesel görümüzü, tasarımlarımızı paylaşmanın üstünde soyut kavramlarla ilişki kurabilmek, soyut, soyut kavramların ilkeselliğinde buluşabilmek, anlaşabilmek için diyalogos. Burada iki bilinç arasındaki durum.
Yani bilincin de bilinci iki bilinçli midir?
İki bilinç, bilincin bilinci iki bilinç değil. Çünkü iki bilinç aynı düzlemde bulunmaktadır. Ama bilincin bilinci, bilinci farklı bir düzlemdir. Meta dildir. Bunun için e, zaten işlemeye çalışacağım konu da o. Bunun için e, sevgili Hulusi bugün elime bir şey tutuşturdu. Daha açmadım kapağını ama e, Akşit Göktürk'ün çeviri, iki nokta üst üste Dillerin Dili diye başlık atmış. Hoş bir başlık, Dillerin Dili. Şimdi eğer dillerin dili, dilinden söz edeceksek, bilinçlerin bilincinden ya da bilincin bilincinden de söz etmiş olmamız gerekir. İşte bu bilincin bilinci tümellerdir, evrensellerdir. Bilinç ise tikellerin, cüzilerin, şeylerin, duyular üzerinde iz bırakan dış dünya formlarının dilidir.
Daha basit söylersek, nesnenin bilinci vardır ama bir de bilincin bilinci vardır. Nesnenin bilinci giderek disiplinler oluştuğunda, bütün tarihi gözlediğimizde yöntemli bilme, yani bilime doğru gitmiştir. Bilimsel bilgiye doğru evrilmiştir. Ama bilincin bilinci söz konusu olduğunda, bilince bilinci gösteren düşünme tarzı söz konusu olduğunda bilime değil, nesnelerin bilinci olan yöntemli bilgiye değil, felsefeye doğru gitmiş oluruz. Fakat tarihin içinde ilerlemeci dünya görüşü, ideolojisi, özellikle pozitivizm, felsefeyi tasfiye etme amacıyla, bilimi felsefenin yerine geçirme amacıyla bir ideoloji geliştirmiştir. Auguste Comte özellikle bunun önemli ismidir. Pozitivizmin bu alanda önemli bir ismidir. İlerlemeci dünya görüşünde şöyle bir anlayış var. Doğaya karşı tarihi öneriyor. Doğada ritim, kendi üzerine dönen ritimli bir e, şey var, e, zaman anlayışı var. Yani zaman doğada döngüseldir ve ritmiktir. Tarihte ise doğrusaldır ve geçmişten geleceğe doğru akar. Kendi üstüne dönmez. Ritmik değildir. Bu tarihle doğayı karşı karşıya koymak için bir model, bir düşünme modeli. İlerle, ilerlemeci tarih anlayışında tarih olabilmek, tarihin oluşabilmesi için, bu bir tarih kuramı tabii, e, Herder'lerden itibaren Hegel'le ve diğer e, birçok düşünürle geliştirilmiş, felsefi bağlamda geliştirilmiş bir tarih anlayışı. Şu anlamda, ilerlemeci anlamda tarih oluşabilmesi için ortadan kaldırma ve yükseltgenme gereği görülmüştür. Bir yaşam biçimi, daha yüksek bir yaşam biçimine dönüştürüldüğü zaman tarih ortaya çıkmaktadır. Eğer aynı yaşam biçimi, aynı üretim biçimleri, aynı doğayı işleme biçimleri sürekli ise bu süreklilikte kültür sürekliliği vardır ama tarih yoktur denmiştir. Çünkü tarih uygarlık sahnesidir. Kültürleri dönüştürüp uygarlığın kurulduğu bir yerdir. O halde yaşam biçimleri daha yüksek bir yaşam biçimine dönüştürüldüğü bir alan olarak tarihi ya da uygarlığı görüyoruz. Bu ilerlemeci anlayışta. O zaman şunu söylüyor bu görüş, indirgemeci. Bu bir dil, bakın, bir dil ve bir düşünce tarzı giderek literatür ve eğitime aktarılarak bütün insanların bilinçlerini bu biçimde örgütlemeye yarıyor. İdeoloji, dil arkasındaki ideoloji. Bu ideolojide İlk dönem çocukluğa benzeterek insanlığın geçmişini bireyin çocukluğu gibi e, düşünerek, bir benzetme yaparak e, önce bebekten çocuğa, e, çocuk dönemine geçerken isimleri öğrenir çocuk. Önce isimler, sonra sıfatları öğrenir, sonra fiilleri öğrenir. Bu bütün kültürlerde neredeyse ortak. O zaman işte dini söylem içinde de bize aktarılan Adem'e ilk önce Rabbi isimleri öğretti. Yani bebeklikten çocukluğa geçiş aşaması. Sonra sıfatlar yani nitelikler ki orada bilgi ortaya çıkabilsin, ilim oluşabilsin. E, sonra da fiiller, yapabilme gücü, irade çıksın. Burada e, ilk bebeklik çocukluk arasındaki hayal dünyası, imaginasyonun yaratısı, hayal dünyası dilin simgesel ses ve yazı bakımından kullanımından önce gelir. Yani önce rüyalarımız vardır, algılarımız vardır, imgelerimiz vardır. Sonra biz bu imgelere isim takarak sembolik bir biçimde onu bilince çağrıştırırız. Yani aslında semboller ya da dil bir çağrışım aracıdır. İmgeleri çağırır. Bardak, bardağın imgesini o sözcük bilincime taşır. Eğer o bardak sesi dış nesnel gerçeklikteki bir e, somut bir nesneyle ilişkili olarak, eşleştirilmiş olarak bilince kazandırılmışsa bu böyledir. Yoksa e, bilmediğimiz, anlamlarını tanımadığımız dillerin sesleri nasıl bize, işte barbar dermiş ya Yunanlı, o sesler bize nasıl bir şey hatırlatmıyorsa, bir şey, bir imge çağrıştırmıyorsa, boş sesler veya şekiller olarak algılanıyorsa, e, eşleştirilmemiş olduğu anlamına gelir. Eğer eşleştirilmişse imge ile simge, dil ortaya çıkmaktadır. Dolayısıyla e, bir şeysi var, bir imgesi var, bir de simgesi var. Bu giderek felsefi bilinçte simge tarafı kavram olarak karşımıza çıktı, gelişmiş biçimde. İmge tarafı da algı olarak karşımıza çıktı ve Immanuel Kant'ın o ünlü e, formülü halen geçerli, kullandığımız bir formül. Ne diyordu Immanuel Kant?
Kavramsız algılar kördür. Bakın, kavramsız algılar kördür. Algısız kavramlar boştur. İşte simge, imge ilişkisi bu düzeyde felsefi olarak formüle edilmiş. Aslında en başta en primitif bir ses, bir görü ilişkisinden söz ediyoruz. Çok da böyle yüksek formlarda, ne kadar yüksek formlarda söylersek söyleyelim, bir bebeğin, bir çocuğun günlük dilde, günlük yaşamda kullandığı bir şeyden söz ediyoruz. Ancak burada ideoloji şunu diyor, nasıl ki hayal dünyasından giderek kavram dünyasına doğru giderek dilin kullanımında simgelerin ağırlığı çoğalmasıyla imgenin simgeye ve yazıya giderek ses zenginliğine dönüşmesiyle imge dönemi ortadan kalkıyor ise giderek çocukluk yani ortadan kalkıyorsa insanlık tarihinde de mitoloji dönemi, loji tırnak için mit dönemi kendinden sonra gelen e, dinle ortadan kalkmıştır. Bu Auguste Comte'un ilerleyici dünya görüşünün birinci basamağı. Yani dünya insanı ilk önce mitlere inanırdı. Daha sonra bu mitlerin yerini dinler aldı. Ve dinlerin aracılığıyla insanlar yaşamlarını düzenlemeye başladılar. Ama felsefe geldi, dinleri kaldırdı. Dinleri kaldırdı derken bu dünyadan dinler silindi, kimse artık onlara inanmıyor. Ya da mitler kalktı, kim artık hiç teşekkür etmiyor. Böyle bir şey değil. Bu insanların kendilerini yönetme biçimi içinde değerlendirilen uygarlık boyutunda, tarih sahasında önem taşıyor. Kültürün içinden söküp attı anlamına gelmiyor. Başka bir deyişle yaşamı belirleyici olan önce imgelerken mit egemendi, efsaneler egemendi. Ama onun yerine dinler geçince artık egemenlik dinlerin oldu. Rahiplerin eline geçti. Hikaye anlatıcılarından çıktı, öykü anlatıcılardan çıktı. Köy köy gezip öykü anlatanlar, onun yerine rahipler sınıfı, kural koyucular. Yani din geldi. Daha sonra bu, tabii bunlar büyük tarihi e, olgular, e, her birinin derinlemesini anlatmak olanağı yok. Ben elimden geldiği kadar hatırlatma yapmaya çalışıyorum. Daha sonra bu dinlerin kural koyuculukları sorgulandı ve bu sorgulama aklın ışığında, aklın önünde değerlendirilince felsefe dinlerin yapmak istediği, toplumu yönetmek açısından yapmak istediğini akla Teslim etti. O zaman diyor ki Comte'çu görüş ya da pozitivist görüş, işte o dönem kapandı. Artık eğitimde, yönetimde ve eğitimde insanlarımızı bu biçimde eğitmeliyiz. Aşılmış bir şeyi hala eğitimde ve yönetimde tutamayız. Bunu ortadan kaldıralım. Nasıl ki aşıldı, bilinçlerden de silelim bunu. Eğitimde tamamen e, diskalifiye edelim bu dünya görüşlerini. Bu üçüncü evre. Dördüncü evre için bilim, felsefe, e, teoremler, şeyler, e, hipotetik düşünceler geliştirebilir. Ama bu hipotetik düşüncelerin denence düzeyine gelmesi ve yaşamın pratiklerinde denenip gerçeklikle bağlarının saptanması bilimsel yaşama, bilimsel tutuma bizi götürür. Dolayısıyla felsefe bilimin ön hazırlıkları olarak bilimin yoluyla ortadan kaldırılmalıdır. Artık felsefe devri bitmiştir. Tarihin sonudur. Niye? Artık bilimsel yaşam. Peki felsefe tümden mi ortadan kalkıyor? Hayır. Felsefe artık bilim felsefesi olarak Reichenbach bunun en önde gelen isimlerden biri ve bizim de felsefe fakültelerimizin ilk oluşumunda biliyorsunuz Reichenbach imzası var. Nusret Hızır da onun e, buradaki e, asistanıydı. Ve bizim üniversitelerimizde bu şekilde bilim felsefesi felsefedir indirgemeci anlamda ve bu da giderek analitik felsefedir. Onun ötesinde diğer felsefi türlerde gereksizleşmiştir. Bilimi desteklemeyen felsefe felsefe değildir. Şimdi bu ortadan kaldırıcı ve ilerlemeci dünya görüşü e, bilimin indirgemeci yöntemine bilinçleri adapte ettiği için çeşitli, çeşitlenme, farklı düşünme, e, yaratıcı düşünme, e, yeni önerilerde bulunma, yeni yaşam biçimleri önerme olanağı bir bakıma ortadan hem kaldırıldı hem de denetlenmiş oldu. Bugünkü üniversitelerimiz artık çeşitlenme, çeşitli düşünme üzerine değil, yöntemli e, teknolojiye adapte edilmiş bilinçler üretme yönünde destekleniyor. Yani eğitim bu alanda. Diğerleri bilinçlerden tasfiye edilmeli. Tekrar eskiye dönme, tekrar e, yaşamın geriye gitme tehlikesi göz önüne alınarak bu hem politik olarak hem de eğitim, tabii politikanın altında eğitim araçlarını kullanarak e, yaşama geçiriliyor. Şimdi burada Diyalogos giderek logos, diyası kalkıp diyalog yanı kalkıp logos, logosun egemenliği biçimine dönüşüyor. Yani Plato'dan sonraki Aristo'nun dünya görüşü egemen oluyor. Diyalogos kalkıyor, logosun egemenliği başlıyor. Mantığın belli bir formu, belli bir biçimi bütün akılları örgütleme ve neredeyse giderek de akıl anlamına kullanılmaya başlanıyor. Logos bir formüldür. Ee, özdeşlik ilkesi üzerine kurulmuştur. Çelişki ortadan kaldırılmalıdır ve özdeşlikler e, bütün bilinçler için ortak bir anlaşma zemini olmalıdır. Bu ta iki bin beş yüz sene biliyorsunuz on sekizinci asra kadar hakim olmuş bir düşüncedir. Ve dili, dili, dil düşünce diyalektiği açısından geliştirme, değiştirme veya dilin e, dönüştürülmüş, geliştirmeden başka dönüştürülmüş biçimlerin ortaya çıkması olanağını ortadan kaldırmıştır. Çeşitlenmeye de izin vermemiştir. İndirgemeci, tek tip bir formül. Ve bu akıl, aklın dili, aklın dilinin e, mekanizması olarak bütün o dönemdeki bütün e, kültürlerde neredeyse Uzak Doğu canını zor kurtarmış. E, Batı'daki bütün kültürlerde, Yahudilerde, Hristiyanlarda ve Müslümanlarda Aristoteles'in aklı egemen oldu. Hatta en son bunu da söylemiştim geçen konuşmamızda. Farkında olmaksızın Rab ya da Tanrı, ilah sözcüklerinin hükmü altında farkında olmaksızın Aristo'nun aklı veya mantığı bütün bu sözünü ettiğim dinlerde gizli Tanrı olarak orada egemen olmuştur. Yani bütün vahiy söylemleri veya o dinin içindeki kendi kendini anlama çabaları bilincin o formülü üzerinden yapıldığı için dil o formülü esas alarak o metinleri, tekstleri anlamlandırmaya gittiği için bilincin bilinci işte göz önüne alınmadığı için, diyalektik farkındalığı olmadığı için Sanki doğuştan insanlar Aristo'nun mantığıyla doğuyorlarmış gibi. Buna e, formel mantık da denir biliyorsunuz. E, biçimsel mantık da denir. Ya da özdeşlik ilkesiyle çalışan mantık. Bununla doğuyormuş gibi hiç kimse bu mantık üzerine düşünüp sorgulama yapmaksızın tüm dünya görüşlerini, inançlarını bu akıl tipiyle anlamaya çalışmıştır. Dil burada e, gelişme göstermiştir, çoğalma göstermiştir ama değişme, dönüşme gösterememiştir. O kadar gelişmiştir ki hatta o gelişmişlik çok literatür üretmiştir. Orta Çağ'da bu mantıkla üretilmiş eserlerin sayısı yani inanılır gibi değil, on binler, yüz binlerle falan ifade edilebilir kalitelilerini söylersek. Sadece Saint Thoma'nın, Akinolu Toma'nın yazdığı eser yedi yüz cilt. Bu mantıkla. Neredeyse yaşamın bütün alanları bu mantıkla belirlenmiştir. Akıl, bu akıl egemen olmuştur. Dolayısıyla dil kendi üzerine düşünmediği zaman giderek kullandığı aracın kendisine hakim olmasını engelleyemez. Böyle bir problem yaşamaktayız.
Çevirimi Aristo üzerinden yapmalı.
Evet. Evet. Şimdi bu, bu konu bizi felsefeye niye götürdü? Yani niçin biz dil konuşurken birdenbire felsefenin şeyine, sahasına giriverdik? Şundan dolayı. Dil, düşünce, bilinç üçgeni içinde dilin en yüksek biçimleri, evrenseller, kavramlar ve dilin sınırları, düşüncenin soyut sınırları olması bakımından bunun konuyu, bu, bunu konu edinen disiplinin felsefe olması bakımından dil en yüksek düzeyde felsefenin konusudur. Bilimin konusu değildir. Bilimin konusu olduğunda dilin e, nörofizyolojik temelleri üzerinde bir şeyler söyleyebiliriz. Dili dil olarak bilimde konu edinemeyiz. Çünkü dil simgesel anlamda yok varlıktır. Var varlık değildir. Eğer var varlık olsa bilimin konusu zaten. Ona yöntemli düşünceyle yaklaşabiliriz. Ama dilin simgesel boyutu yok varlıktır. Yani A diye bir şey gerçeklikte yoktur. B diye bir şey yoktur. Ee, bu tamamen soyutlama, bir soyut, soyutlamayla bir uzlaşım simgesi olarak dilde kullandığımız bir araçtır.